Selamun aleyküm bizim yörenin kıymetli takipçileri. Ot makinesinin sesinden de anlaşıldığı gibi bugün bahçemizin bakımını yapmaya geldik. Bunlar bahçemizin gülü. Napolyon cinsi dediğimiz kirazlarımız alaca düşmüş artık, erme yolundalar. Bu da bir diğer kiraz cinsi, ak kiraz. Eşim de burada ağaç sıralarının otunu biçiyor. İki ağaç arasına videolarımda gördüğünüz süt keçileri için yonca ektik. Ot biçimi sadece ağaç sıraları. Ağaçların altı. Bunlar da bahçemizin bir diğer gülleri. Videolarımda belirttiğim Chandler cinsi cevizlerimiz. Her sene olduğu gibi bu sene yine Rabbim vermiş dolu dolu. Araları da hünnap diktik. Yine ağaç aralarına göveri dediğimiz domates, biber, patlıcan, pırasa ektik. Bunlar Hıdrellez'de diktiğim domateslerim. Hıdrellez'de dikilen göveri iyi olur dediler. Gerçekten de çok güzel. Çakıldak gibi çiçekte. Dün de bunların bakımını bitirdik. Arıkları çapaladık dün. Bugün de dedik ağaç aralarının otunu biçelim. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Şu şekilde ağaçların altı bir güzel temizlendi. Oturma odası gibi oldu.
Bunlar da fasulyelerim. Sırık fasulye cinsinden diktik. Bunlar da aynı şekilde çakıldak gibi çiçek de maşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.